Geçenlerde bir kafede oturuyordum. Elimde laptop, önümde bir kahve. Tam bir şeyler yazmaya başlamıştım ki ding diye bir telefon sesi geldi. Refleks gibi telefona uzandım. Açtım, Instagram'dan bir mesaj. Sonra başka bir bildirim, sonra bir video önerisi. beş dakika derken yirmi beş dakika geçmiş. Yazım hala boş ekranda duruyor. O an fark ettim ki biz modern çağda odaklanmak dediğimiz o beceriyi sessiz sedasız kaybediyoruz. Sanki beynimiz sürekli birileri tarafından çekiştiriliyor. Bir yandan işler, projeler, hedefler, diğer yandan telefon, sosyal medya, haberler. Ve belki de en kötüsü şu: akşam oluyor, yorulmuşuz, kafamız dolmuş ama dönüp bakınca aslında hiçbir şey tam anlamıyla bitmemiş. Eğer bu durum sana da tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan artık odaklanamıyor. Çünkü biz insanlık olarak tarihte hiç olmadığı kadar çok uyarıcıya maruz kalıyoruz. Ama işin iyi yanı şu, bilim bu konuda bize çok güçlü araçlar sunuyor. Ve bugün sana bu araçların en etkili olan beş bilimsel tekniğini anlatacağım. Bunlar beynimizin doğal çalışma sistemine uyum sağlayarak odaklanmanı güçlendirecek teknikler. Önce neden odaklanmanın bu kadar zorlaştığını konuşalım. Sonra adım adım bu teknikleri birlikte inceleyelim. Dünya genelinde ortalama bir insanın dikkat süresi iki bin yılında yaklaşık on iki saniyeydi. Bugün ise bu süre yalnızca sekiz saniyeye düştü. Yani bir altın balıktan bile kısa. Düşünsenize, sadece yirmi beş yıl içinde odaklanma yeteneğimiz neredeyse yüzde otuz azaldı. Sebep mi? Sürekli titreşen telefonlarımız, bitmek bilmeyen bildirimler, sosyal medyanın sonsuz bir kaydırma alışkanlığı ve her an bize ulaşan bilgi bombardımanı. Artık dikkatimizi tek bir şeye vermek tıpkı bir kasırganın ortasında mum yakmaya çalışmak gibi. Peki bu durumun en tehlikeli yanı ne biliyor musunuz? Farkında bile olmadan beynimiz kısa süreli hazlara bağımlı hale geliyor. Odaklanmak yerine sürekli yeni ve daha hızlı bir şey arıyoruz. Bu da hedeflerimizi, hayallerimizi ve üretkenliğimizi sessizce yok ediyor. Ama iyi haber şu ki odaklanma doğuştan gelen sabit bir yetenek değil. Tıpkı bir kas gibi geliştirilebilir. Doğru teknikler uyguladığınızda dikkatinizi tıpkı bir lazer ışığı gibi tek bir noktaya yönlendirebilir, yarım kalan işleri bitirebilir ve hedeflerinizi sandığınızdan daha hızlı ulaşabilirsiniz. Modern çağın tüm dikkat dağıtıcılarına rağmen odaklanma becerinizi nasıl güçlendireceğinizi ve bu beceriyi hayatınıza her alanında nasıl avantaja çevirebileceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Odaklanmak sorunu günümüzde birçok kişinin karşılaştığı önemli bir problem olarak karşımıza çıkar. Yoğun iş temposu, dijital dünya ve çevresel faktörler dikkati kolayca dağıtabilir. Ancak bu durumu aşmak ve odaklanmayı arttırmak mümkündür. Bilimsel olarak desteklenen bazı teknikler beynimizin doğal işleyişine uyum sağlayarak dikkatimizi güçlendirmeye yardımcı olur. Şimdi bu teknikleri detaylı ve kapsamlı bir şekilde inceleyelim. Pomodoro tekniği ile zaman yönetimi ve dikkat parçalama. Pomodoro tekniği, odaklanma sorunu yaşayanlar için zamanını küçük dilimlere bölerek çalışma rutinini optimize eden etkili bir yöntemdir. Beynimiz uzun süre kesintisiz odaklanmaya yatkın değildir.
Genellikle yirmi otuz dakikalık yoğun dikkat periyotları sonrası yoğunluk ve dikkatsizlik artar. Pomodoro tekniği çalışmayı yirmi beş dakikalık odaklanma bloklarına böler ve ardından beş dakikalık kısa molalar verir. Bu kısa molalarda beyin dinlenir, enerjisi yenilenir ve sonraki yirmi beş dakika için yeniden odaklanmaya hazır hale gelir. dört blok tamamlandığında daha uzun bir mola verilir. Genellikle on beş otuz dakika. Bu yapı hem zihinsel yorgunluğu azaltır hem de motivasyonu arttırır. Ayrıca bu yöntemi kullanmak zamanı daha iyi yönetmenizi sağlayarak içsel motivasyonu da destekler. Pomodoro tekniği özellikle erteleme alışkanlığı olan ve dikkati kolayca dağıtan kişiler için biyolojik ritimle uyumlu etkili bir çözüm sunar. Meditasyon ve mindfulness ile zihinsel sakinlik ve anda kalma. Modern nörobilim çalışmaları tarafından odaklanmayı artırmada önemli bir araç olarak kabul edilmektedir. Günde yaklaşık on dakikada yapılan nefes odaklı meditasyon beynin dikkatle ilgili bölgelerin güçlenmesini sağlar. Meditasyon sırasında beyin dalgaları alfa ve teta dalgaları kayar. Bu da zihinsel rahatlama ve stresi azaltır. Mindfulness, bilinçli farkındalık ise kişinin anı fark etmesi, düşüncelerini yargılamadan gözlemlemesini sağlar. Bu yöntemler zihinsel dayanıklılığı artırarak dikkatinin dağılmasını önler. Ayrıca düzenli meditasyon, beynin dikkatle ilgili prefrontal korteks gibi bölgelerde yapısal değişikliklere yol açarak uzun vadede odaklanma yeteneğini geliştirir. Meditasyon yapmak başlangıçta zor olabilir ama küçük adımlarla, kısa sürelerle başlayıp düzenli hale getirmek başarıyı getirir. Dijital dikkat dağınıklığını azaltmanın önemi. Günümüzde telefon bildirimleri, sosyal medya, e-postalar gibi dijital uyarıcılar dikkati sık sık böler. Araştırmalar bildirimlerin kişinin dikkatini yüzde yirmi üçe kadar azaltabildiğini göstermektedir. Çalışma esnasında telefon bildirimlerini kapatmak, bilgisayarda rahatsız etmeyin modunu açmak, sosyal medya ve gereksiz internet gezintilerinden uzak durmak odaklanmayı artırır. Bunun yanı sıra çalışma ortamımızı dikkat dağıtıcı unsurlardan arındırmak da konsantrasyonu destekler. Telefon ekranı kapalı veya başka odada tutmak, belirli zamanlarda dijitale ara vermek, çoklu görev yapma alışkanlığından kaçınmak da önemli stratejilerdendir. Bu dijital detoks yaklaşımı beynin yeniden tek bir işe odaklanmasına olanak sağlar ve zihinsel yorgunluğu azaltır. Beyin sağlığı için sağlıklı beslenme ve yeterli su tüketimi. Beynimiz vücudumuzdaki en enerjisi yoğun organlardan biridir ve sağlıklı çalışması için doğru yakıta ihtiyaç duyar. Omega üç yağ asitleri, antioksidanlar ve vitaminler bakımından zengin balık, ceviz, yeşil yapraklı sebzeler gibi besinler sinir hücrelerinin sağlıklı çalışmasını destekler. Özellikle omega üç yağ asitleri beyin hücreleri arasındaki iletişimi güçlendirir ve hafıza ile dikkatle ilgili işlevini arttırır. Aynı zamanda beyin yüzde yetmiş beş oranında sudan oluşur. Susuz kalmak kısa süreli hafıza ve konsantrasyon kaybına neden olabilir. Bu yüzden gün içinde yeterli miktarda su içmek genellikle iki üç litre, odaklanma için hayati önem taşır. Kahvaltıyı atlamamak ve yüksek şeker ile işlenmiş gıdalardan kaçınmak da beyindeki dalgalanmaları önler. Dengeli beslenme beyin kimyasının düzenli ve istikrarlı kalmasını sağlar. Böylece dikkat dağınıklığı ve yorgunluk azalır. Fiziksel aktivite ile beyne kan akışını artırmak ve enerji sağlamak. Fiziksel aktivitenin zihinsel fonksiyonları üzerindeki olumlu etkisini bilimsel çalışmalarla somut olarak ortaya koyulmuştur. Yürüyüş, koşu, hafif egzersiz gibi aktiviteler beyine giden kan akışını arttırır. Nörotransmitlerin dopamin, serotonin, nöroadrenalin gibi salgılanmasını teşvik eder. Bu kimyasallar ruh halimizi iyileştirir, dikkat ve motivasyonu destekler. Düzenli egzersiz kısa vadede odaklanmayı arttırırken uzun vadede beyin sağlığını koruyarak bilişsel gerilemeyi yavaşlatır. Egzersiz sırasında salgılanan beyin kaynaklı nörotrofik faktörler adlı protein sinir hücrelerinin yenilenmesini sağlar. Bu nedenle haftada birkaç kez otuz dakikalık orta tempolu egzersiz yapmak çalışma verimliliğimizi ve odaklanma kapasitemizi ciddi şekilde arttırır. Peki günümüzde neden odaklanmak bu kadar zorlaştı? Aslında işin temelinde beynimizin çalışma şekli ve çevremizin sonsuz uyarıcıları yatıyor. Gün içinde hemen hemen her üç dakikada bir telefonumuza bakıyoruz. Bu bildirimler, sosyal medya akışları, e-postalar hepsi beynimizin ödül sistemini dediğimiz bölgesini tetikliyor ve dopamin salgılamamıza yol açıyor. Dopamin beynimizin ödül hormonu ve bizi tekrar tekrar o uyarıcılara çekiyor. Bu nedenle telefon elimizden düşmüyor, değil mi? Ama burada bir tuzak var. Beynimizin aslında çoklu göreve uygun değil. O anda birden fazla işe odaklandığımızı düşünsek de aslında beynimiz sürekli bir işten diğerine geçiyor ve her geçişte kendini yeniden toparlamak için zaman harcıyor. Bu da odaklanma süremizi düşürüyor, üretkenliğimizi azaltıyor. Hatta araştırmalar çoklu görev yapmanın verimliliğini yüzde kırka kadar düşürebileceğini gösteriyor. Odaklanma beynimizin prefrontal korteks dediğimiz kısımda gerçekleşiyor. Burası aslında bir kas gibi düşünülebilir. Ne kadar çalıştırırsak o kadar güçleniyor. Ama ihmal edersek zayıflıyor. Günümüz koşullarında bu bölgeyi sık sık yorgun düşüyor. Çünkü sürekli yeni uyarılarla meşgul oluyor. Peki odaklanmayı nasıl geri kazanabiliriz? İşte burada anlattığım gibi bilimsel teknikler devreye giriyor. Mesela Pomodoro tekniği. Bu yöntem çalışma süresinin yirmi beş dakikalık bloklara bölüyor. Ardından kısa molalar veriyor. Böylece beyin yorgunluğu azalıyor ve motivasyon artıyor. Ben şahsen denediğimde işe daha hızlı başlayıp daha uzun süre odaklandığımı fark ettim. Ayrıca çalışma ortamımızı düzenlemek de çok önemli. Masamızda gereksiz eşya kalmamalı. Telefon sessize alınmalı ya da başka bir odaya bırakılmalı. Çünkü çevremizdeki küçük dikkat dağıtıcılar bile dikkatimizi bölebiliyor. Tek bir işe odaklanmak da verimliliği gerçekten yükseltiyor. Kendi deneyimimden biliyorum. E-postaları açıp hemen sonra sosyal medyaya kaymak yerine tüm e-postaları sırayla bitirmek hem daha hızlı hem de daha az stresli oluyor. Odaklanma sadece tekniklerden ibaret değil. Meditasyon ve mindfulness gibi zihinsel Sakinlik yöntemleri de çok etkili. Günde yaklaşık on dakikalık nefes odaklı meditasyon bile beynimizin dikkatle ilgili bölgelerini güçlendiriyor. Böylece zihnimizdeki o dağınıklığı azaltmak mümkün oluyor. Sonuç olarak bu teknikler birbirlerini tamamlıyor ve düzenli uygulandığında odaklanma sorununu aşmanız mümkün. Şimdi sırada bu yöntemlerden hangilerini hayatına hemen katabileceğini görmek var. Bu beş bilimsel teknik birbirlerini tamamlayıcı şekilde çalışır ve günlük yaşamınıza düzenli olarak uygulanabilir. Zaman yönetimi için Pomodoro tekniği, zihinsel disiplin için meditasyon, dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmak için dijital kısıtlamalar, beyin fonksiyonları için sağlıklı beslenme ve hidrasyon, fiziksel zindelik için egzersiz, hepsi odaklanma sorununun üstesinden gelmede güçlü silahlarınızdır. Sabırlı ve kararlılıkla bu yöntemleri hayatınıza entegre ederek dikkatinizi istediğiniz gibi yönlendirebilir ve verimli çalışmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Unutmayın, odaklanma bir beceridir ve geliştirilebilir. Bilimsel yöntemlerin size sunduğu bu araçları kullanmak hem zihinsel sağlığınızı korur hem de başarıyı getirir. Her gün küçük ama düzenli adımlarla başlayın. Uzun vadede farkı siz bile şaşıracaksınız. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.